Kütahya'ya çıkmıyordu da.
TURKOVAC aşısı Kütahya'da uygulanmaya başladı. İlk iki günde yaklaşık üç yüz elli vatandaş aşı oldu. Koronavirüsle mücadelede yerli üretim olarak vatandaşın hizmetine sunulan TURKOVAC aşısı Kütahya'da aşı seçenekleri arasına girdi. Randevu alınarak uygulanan aşı on sekiz yaş üstü vatandaşlara vuruluyor.
Malumunuz Turkovac'la ilgili e, daha evvel şehir hastanelerinde uygulama başlanmıştı. Bu hafta itibariyle pazartesi gününden itibaren de e, seksen bir ilde merkezdeki e, şehir hastaneleri, eğitim araştırma hastaneleri olmak üzere büyük hastanelerde e, TURKOVAC uygulamasına başlandı. E, İlimizde de şu anda Sağlık Bilimleri Üniversitesi e, Evliya Çelebi Eğitim Araştırma Hastanesi'nin aşı polikliniklerinde TURKOVAC uygulanmaya başlandı çok şükür. Şu anda on sekiz yaşın üzerinde vatandaşlarımız daha evvel hiç aşı olmamış olabilir veya hatırlatma dozu yaptıracak olan vatandaşlarımız olabilir. Onlar randevularını alarak, yani şu anda randevulu bir şekilde yapılmakta.
TURKOVAC aşısını bekleyen vatandaşlar olduğunu söyleyen Kütahya İl Sağlık Müdürü Doktor Mehmet Erşan, vatandaşlara aşı noktasında çağrıda bulundu.
Hem kendilerini korumak adına hem de etraftaki sevdiklerini korumaları adına toplum bağışıklığı açısından da temennimiz, talebimiz vatandaşlarımızın sırası gelenlerin bu aşılarını yaptırmaları. TURKOVAC bekleyen vatandaşlarımız vardı özellikle. Yani şimdiye kadar hiç aşı yaptırmayan, özellikle yerli aşının çıkmasını bekleyen vatandaşlarımız vardı. Onlar için de bu bir müjdeli haberdir. Çok şükür bütün illerde artık merkezdeki hastanelerde bu aşı uygulanabiliyor.
Vatandaşlarsa TURKOVAC aşısına yoğun ilgi gösteriyor.
Vallahi bir Türk aşısı, Türk olarak Türk aşısı olmak istedim. Türk aşısı oldum. İnşallah Allah sağlık verir. Faydasını görürüz yani. Şimdi bu üçüncü aşım. İlk iki aşı Slovak'tı. Üçüncüyü TURKOVAC olmak için bekledim yani.
Üçüncü aşım Türk havalı beklemek için inanır mısın bir aydan beri bekliyorum yani. Bugün sıramı aldım çok şükür. Ee, öncelikle Türk aşı olduğumdan olmasından dolayı çok sevinçliyiz yani. yüz seksen dördü dahi aradım. Neden gecikti diyerek. Dediler öncelikle büyük şehirlere, büyük hastanelere, sonradan buraya dediler. Bugün de kavuştuk çok şükür. Hamdolsun inşallah herkese de tasfiye ederiz.
Biz de bunu çok bekledik. Aşağı yukarı bu aşının olma zamanını duyduğumuz bu yandan bekliyoruz. Bugün Kütahya'da yok diye bugün öğrendim, gelmiş. Ben de bugün buraya geldim aşı olmak için. Teşekkür ediyorum devletimize. Allah sağlıklı ömürler versin.